Biraz haritayı da alarak yapabilir ama C arkasında oldukça kalabalıklar.
Nasıl başladılar hemen bakıyorum.
Sadak'la girilen bir çatışma var.
4C, C execute geliyor galiba.
Saadhak pek hasar almadı. Wallbang ve ardından üzerlerine doğru gelen yeteneklere bakalım nasıl reaksiyon gösterecekler.
Ama Saadhak'ın molly'si var bu arada. O molly'e çok can yakabilir düzgün atılırsa.
Kaplan geldi.
Tabii efendim.
İlk önce platformda Saadhak var. Desteği site arkasındaki arkadaşından alabilir. Sayf geldi, tareti kırdı.
Aa, double draw aldılar.
Double door'a yöneldiler birden. C'ye girdikten sonra.
Yattı bu arada Ness burada.
Sayf'in duelist oynadığını görüyoruz. Vlad'ın da isteği gibi. Ve <laughs> bakalım Sayf'e duelist verdikten sonra kazanabilecek mi Team Liquid? İçeride Nets'i bıraktılar ve Nets rakiplerin sesini duyuyor. Üstünde hemen bir oyuncu var, yakalayamadı Less'i ve plan başarısız
Ama
Less.
oldu.
şimdi A'ya doğru dönüyorlar. Aspas burada rakibinin farkında. Bir iki mermi gönderdi ama çok fazla hasar yok. Artık burada rahatlıkla plant alınacak. Team Liquid tarafı özellikle ufak çaplı bir skor bulmak istiyor Sayf'le beraber ama Sayf de perde arkasından birkaç tane basit atış sadece deneyebildi.
Bu arada Aspas Heaven'da fightlarken dash'ini kullanmadı. Kral mık.
Sonuç yok. Heaven kontrol edilecek.
Sayf mı Aspas mı?
Retake henüz başlamadı.
Aspas tabii ki de.
Tuz'la beraber şimdi perde arkasından girmek istiyorlar. Dash'le beraber çok hazır oynanabilirdi ama Redgar'a dikkat etmeleri lazım. Redgar Cauanzin'e karşı bir tane headshot gönderiyor. Aspas'ın desteğiyle beraber Loud burayı çok rahatlıkla kazanacak ve yani bir perdeden çıktıktan sonra
Oo. Lan alo.
Bu haritayı onlar tercih etti.
Alo.
Şimdi ikinci round.
Oğlum ben hasta oldum ya galiba.
Marshall var. Şerif var. İki Ghost var. Ve Sayf'e orb aldırılıyor.
Saadhak sıkıntılarda biraz. Bayağı hasar aldı ama bayağı hasar da verdi. İki tarafta tabii bunu bilmiyor. Jamppi'nin canı çok çok az. Sayf burada bir skor bulur kendisine Saadhak gösterirse.
<clears throat> Ben de hastayım sana, eyvallah.
Bulamadı. <laughs> Gösterirse bulamaz mı?
<laughs> Biraz iddialı oldu galiba. Fazla güven Sayf'e.
Hayır. <laughs> Sayf duelist oynamamalı. <laughs>
Oynarsa kaybeder.
Yok canım. <laughs>
Ve şimdi Redgar smoke hazırladı. B'ye doğru bir giriş söz konusu olabilir ama içeride artık Viper var ve bu asit havuzu bırakıldı.
Arkadaşlar camı bilerek kapatıp açıyorum, hapşuracak gibi oluyorum. Ya da hapşurduğum zamanlarda hani mikrofonla camı kapatıyorum.
Site'ı çok çabuk kalabalıklaştırdı Loud. Artık B'ye gitmek oldukça zor Team Liquid için.
Sesimden belli oluyordur zaten.
Onlar
<clears throat>
B'yi bıraktılar. A'ya yöneldiler.
Ha, buranda Liquid'in almasına çok bir olasılık yok ya.
Henüz 5'e 5 tabii takımlarda can tazeleyecek ajanlar var ama son kez bu roundda yeteneğini almadı.
Ben Loud'un kolay kolay eco verdiğini görmedim. Gerçekten ekoları bayağı iyi oynuyorlar. Bir de sürekli long range'den fight alıyorlar bilerek.
Şimdi Aspas
Böyle gördüğünüz gibi. Paspas çekecek şimdi buraya bu.
30 seconds left.
Çekemedi.
rakiplerden birini fark ediyor en azından.
Aa, cross değiştirmiş Aspas.
A'da da bir aksiyon döndüğünü öğrenmiş oldular.
Yani C tarafında taret var.
Kamerayı hapşursana kral.
Oraya dönemeyecekler. Artık seçenek B.
Olur kral.
Sayf sol tarafı kontrol ediyor ve Liquid'in buraya girebilmesi lazım. Sayf bir 101 vurdu ama Less'in omzuna geldiği için tabii mermi.
Skor yok. Burada rahatlıkla plant alacaklar ama sonrası biraz daha sıkıntı olabilir. Smoke içinde Cauanzin yürüyen rakibini bulacak yüksek ihtimalle. İkinci skoru yalnız alamıyor. Jamppi'den güzel bir tane atış var. Tüyüzü düşürmeleri lazım.
Oo.
Çok net bir headshot. Biraz can yakar. Tabii hasar vermek önemli ve elde silahlar zayıflamışken şu an Liquid için çok güzel bir fırsat.
Sıkıntı büyük. Tin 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 tin.
Liquid harika toparladı roundu ve Safe
Tuyz alır, Tuyz vermez,
Oh, save!
vurmaya başladı.
Tuyz vermez.
1'e 2 olacak.
Şomazımı açtın, Tuyz vermez.
Redgar'ın canı 100, arka tarafta Sayf'in canı az ve mükemmel vuruşlar bunlar Tüyüz'den.
Bravo Tuz. Bravo oğlum.
Bir tane ulti var. Senin de bahsettiğin gibi çok ekstra bir yatırım yapmadılar. Sadece Less'in bir tane Vandal aldığını göreceğiz. O da ekonomisi olduğu için rahatlıkla bunu karşılayabilecek.
Çetin bence var ya Loud, ay şu Loud demişim.
Yine Şerifler elde hazır. Ve yavaş yavaş
Gerçi.
yürümeye başladılar. Şu an mid tarafında baskı biraz daha artmış durumda.
Bence B'ye oyun kurmamalılar bu arada da.
Hemen perde geldi.
Ya rakip takım bonus olduğunda dar mesafe silahlar, yakın mesafe silahlar varken
Hem B önünü hem C double door'u bu sayede kapatmış oldular. Ciddi bir vakit tabii kazandıracak burada Harbor perdesi.
dar alanlara çok oyun oynaması taraftarı değilim ben hiçbir zaman.
Cauanzin henüz görmedi rakibini, net bir zamanlama yiyebilirdi.
Ya ikisi de kazanabilir, sorun yok. Bendeki sorun yok.
Orada Taret'ten gelen iyi bir destek.
İki takım da severim.
Sorun yok. Ve alarm bot kırıldıktan sonra B'ye doğru oynamak isteyecekler yüksek ihtimalle ama Safe biraz hasar verse de skoru bir türlü çekemedi.
Ama Loud'u bir tık daha fazla seviyorum. Loud'u çünkü eskiden beri tutuyorum yani. Bu adamlar daha dünya şampiyonu olmadan önceden beri tutuyorum.
Jamppi görmediğimiz bölgede Sada almış. Temas başarılı. Sanırım yakından da değil, orada ince bir açıdan kapı arasından vurmuş olması lazım. Güzel bir round başlangıcı. Oyunu tekrar soğutup birazcık daha yayabilecek pozisyonları var. Satın almanın zayıf olduğunu biliyorlar ama A'ya gitmek isterlerse sıkıntı yaşama ihtimalleri yüksek. Çok yakın temasta bir üçlü siteye gidecekler. Dikkatli olmak gerekli.
30 seconds left.
Vallahi üçlü bir siteye gidiyorlar.
Yanına doğru bir tane smoke geldikten sonra yine bir tabii Arbor perdesi var. İki oyuncunun yerine bakıldı bile.
Öldün sen.
Safe yerleşiyor tepeye.
Oo.
Öldü vallahi.
Tüyüz orada çok rahat bir tane headshot buldu. Ve Safe için bu bir sıkıntıydı ama Jamppi 20 saniye kalmışken patlayıcıyla beraber pozisyonu açmaya çalışacak.
Moruk bu round'u Loud alacak bu arada, haberiniz olsun. Bence.
Aspas çıktığında iki oyuncuyu birden gördü.
Dedim size.
2 headshot, 3 headshot ama bir türlü son skor yok.
Geliyor.
11 saniye
Bir headshot daha
Vallahi bir can bıraktılar.
kalmışken artık burası neredeyse
var.
Aa vuramadı.
kazanılamaz bir hal almış durumda.
Aa vuramadı.
O çok iyi atışlar.
Sadece süre lazım.
Birebir.
Ve o süre yok.
Birebir, birebir, birebir.
Bir flash denemesi daha.
Aa, silah gelmedi.
Neden?
Dedim.
Silah.
Neden? Neden?
Çok belli.
Şimdi Safe. Safe biraz gerildi. Bıçaklar çekildi ve Along'a doğru ilerliyor. Tabii hala bir satın alma var, onu söyleyelim. Yani bu round o kadar da boş geçmeyecek. Guardian'lar ve Vandal'ların yanına bir de Jet ultisi şu anda kullanılıyor.
Siz de görün chatim, kamerayı kapattım, kusura bakmayın. <clears throat> Ay.
Short'u bekledi.
Allah hasta olduk oğlum.
Yine 3 kişilik bir savunma hazır.
Ananı avradını ya.
B tarafı Viper Killjoy ikilisiyle tabii çok güçlü.
Operatör var Aspas'ta. A'yı bu arada holdluyor Aspas. Bak genellikle buradan çıkmadan önce Breach her zaman buraya bir yere flash atar ya da daze atar.
Bakalım burada plan ne?
Bu fixtir.
Planı görmek istiyoruz.
Şu an ufak bir ne yazık ki görüntü problemimiz var
O yüzden bu spotta karşıda Breach varken böyle gördüğünüz
Görmek
arkadaşlar.
gibi bir counter flash kalmaya çalış.
istiyoruz, göremiyoruz. Sesler geliyor gidiyor. Flash atıldı. Bir kill söz konusu. Aspas ultiyi kullandı. Zannediyorum bir tane vurdu Aspas.
Aa bu round geliyor galiba bu arada Liquid'e.
Ve ardından bir de operatör vuruşu.
Geliyor vallahi Liquid lan bu round.
Aspas'tan.
Görmeden anlatmaya çalışıyoruz. Bir plant gelecek ve Liquid site'da plant aldıktan sonra round'u kazanmaya çalışacak.
Spike planted. Out of charges.
Spike kurulduktan sonra şimdi bir için yeteneği söz konusu değil. Ve nanosür açıldı, sarmal açıldı.
Sarmal açıldı.
<laughs> Retake yavaş yavaş başlıyor zannediyorum. Ve retake başlarken avantajlı durumda Loud.
Nane limon mu? Evet.
Bir bıçak daha atılıyor bu esnada Aspas tarafından ve kaçan bir bıçak asit havuzları en sonunda Liquid artık büyük bir avantaj sağlamış durumda.
Kaçtı.
Görüntü geldikten sonra herhalde doğruları anlatabiliriz. <laughs> 3 ve 5 çok alakasız, hiç düşündüğüm gibi değil aksiyonlar. Liquid round'u sökmüş almış.
Liquid round'u sökmüş almış tabi. Bizim görüntümüz yerine geldi ama o sürede ölen iki tane oyuncu sadece var. Burada Liquid kadrosu geriye çekilmeyecek. Şimdi ilk roundlarını burada dördüncü roundda kazanıyorlar.
Projeye drop düşüyor mu? Evet, başta
Onlar.
Larıyla duyup vuruyor ya.
yazların tarzına bağlı o ama.
Evet.
Görmesem de duyuyorum falan.
Birazcık.
Tabii efendim.
Yani ne derler? Sağır duymaz uydurur derler. Var böyle atasözleriniz ve Redgar Sadak'ı yakaladı.
Oh. Al sana challenge fikri. Sadece duyarak Valorant oynadım. <laughs> Bronz 8. Hop. Hemen bir Killjoy tareti göründü. Tabii sol tarafa doğru geçildi. O yüzden biraz daha dikkatli oynayacak Nets ama takım çoktan C'ye yönelmiş durumda.
Buga mı girdi lan? Halra teşekkür ederim. Bu hediyelerin için hoş geldin.
Şu an plan retake mi emin değilim. Orada peek almak isteyen bir Less var. Kurda gösterdikten sonra Smoke'a doğru geri çekilecek.
Aa, girdiler sayda.
Cauanzin dikkatli olmak durumunda. Zaten eksikken burada bir skor verme şansları yok. Büyük sıkıntıya gireceklerdir.
Bu arada Cauanzin oradan birini vurmak istiyor ya, ben diyeyim size.
Safe backside'ı kontrol ediyor ve patlayıcıyla beraber bütün kontrolü alıyorlar.
Vallahi bu adam buradan birini vurmak istiyor.
Artık Loud için biraz daha sıkıntı çıkacak.
Vurabilecek mi acaba?
Spike planted.
Bir de üzerine Tüz'ün ultisi kullanıldı ve Redgar skoru çekerken
Redgar vurdu.
Redgar!
Nets kaçamadı buradan. Aspas operatörüyle bir şeyler yapıyor ama burada Tüz'den bir destek lazım. İkinci skoru da mükemmel
Aa!
Oo!
buldu burada Bulldog'uyla.
Operatör var bir de.
Şimdi hemen sarmallar atılacak.
Aa, Molly şey var.
Tabii Tüz'ün smoke olduğu için burada güzel bir şansları olabilir.
Küreli operatör var.
Oo.
Onun kırılması lazım. O süreçte yarısı alınacaktır diye düşünüyorum.
Of.
Zıpladı.
Müthiş!
Havada yere bırakmıyor burada Safe.
Aa, yanlış yere dash attı.
Nets tek başına kalacak ve yarısını hatta tamamını aldı.
Hayır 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 ya!
Nets için birazcık sıkıntılı bir round gibi gözüküyor.
Ah lan.
Oyun oynarken konuşun.
Oğlum ben de ranked'da yalvarıyorum lan konuşun diye adamlara.
Herkese de tavsiyemiz.
<laughs>
Oyun oynarken konuşun. Ve şimdi Less pencereye çıktı.
Oo.
Safe. Gelen bir kaplan uçtu Aspas.
Orada onu muhtemelen şeyden ötürü diyor bu arada arkadaşlar.
Safe geriye doğru çekilmeye çalışıyor ama arkadaşlarıyla onu ayırdılar bir dalgayla ve Cauanzin dalganın önünde kalan Safe'i yakaladı.
Sayf gitti tek başına updraft attı. Cross'u bozup peeklemeye çalışıyor. Operatör olduğunu biliyordu rakip de.
Şimdi de
Sayf bunu yaparken nasıl peekleyip aslında double peek vesaire yapabilirlerdi mesela.
pencereye doğru çıkarlarsa bir tehdit var. Saadhak kendini gösterdi.
Birlikte oyun oynayabilirlerdi.
Pencereye çıktılar.
Ha
Tehdit var.
Solo solo oynadılar, ondan ötürü öyle diyor
gayret, ha gayret.
Less biraz acı çektirdi Jamppi'ye.
muhtemelen.
86 canı var
Saadhak,
Spike
ve Saadhak'ın yardımıyla
Saadhak.
down mid.
birlikte son kez yakalandı. Şimdi Redgar smoke bırakacak. Rakibe ulaşmaya çalışıyor. Aspas yine uçtu ve Redgar'ın işini bitirdi.
Of of of.
Nets kalan son oyuncu sızmaya çalışıyordu ama haritada artık Sızılacak herhangi bir yer yok.
Ya dalganın çevresinde çok iyi ayak oyunları döndü.
Seri pause.
Tabii orada özellikle entry alındıktan sonra iyi de konum kazanılmıştı.
Ben son birinci kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Mid tarafında kontağın gelmesi de önemli. Saadhak takım arkadaşına çok güzel yardım götürüyor. Yani biraz zorlandılar ama Windows'u da vurduktan sonra zaten çok şans kalmamıştı.
Liquid çok kopmuş. Şu an bir pause gelir bence.
Artık bu noktadan sonra Nets için silah düşürmektense silahı koruyabilmek biraz daha belki de önemli olacak.
Acil bir pause gelmesi lazım Liquid tarafı için. Tam şu an bak. Bir koç pause.
Rakip üzerine doğru geliyor. 3 oyuncu birden kolaylıkla burada.
Öyle.
Yani B'ye de gittiklerinde, C'ye de gittiklerinde, A'ya da gittiklerinde bir türlü sonuç bulamadılar.
Sura teşekkür ederim Sura. <laughs> Bitince.
Ve yani TL'nin elinde şu anda çok kritik ultiler var.
Çok garip geldi ha şu an pause almaları.
Nets'in ultisi gelebilir, Breach ultisi var. Bir yandan da Less'in ultisini görebiliyoruz.
Maç bitince konuşacaklarmış tabii canım.
Bu round artık kazanılmak zorunda gibi.
Bu arada bu adamlar Double Door'u mecbur alacak, şu tareti falan kıracak.
Loud'un seçtiği harita olduğunu unutmayalım. İyi bir giriş yaptılar. Ve şu anda Redgar kapıya yanaştı.
Tareti duyuyor çünkü. Bu tareti kırmadan oyun kurdurmaz.
Bilgi almaya çalışıyor Cauanzin.
En azından baskı vermek ister yani.
Ve sadece Killjoy'u gördü arkasında. Aspas'ta operatör yok.
Bence.
Ve yavaş yavaş Team Liquid'de hücum şeklini oluşturmaya başladı.
Ya da direkt C split'i çeviriyor sanırım. Almayacak.
C'ye ilerleyecekler. C içerisinde herhangi bir savunmacı olmadığını görebiliyoruz. Bir retake senaryosu söz konusu.
Vallahi C split'e çeviriyorlar ama C'de Viper var.
Ve retake o kadar ideal olmayabilir bu yetenekler varken TL'nin elinde.
Dikkat.
Bakalım. Geçiş engellermiş Saadhak ince görüyor.
Of, of, of.
İğne deliğinden mermiyi safe'e gönderdi ve burada açılış yaptı. Redgar yalnız lurk'e çıkabilir ama taret var orada.
Taret var ki.
Ve hala site'a adım atabilmiş değiller.
Aa, Saadhak yer değiştirdi.
Son 40 saniyenin içerisine giriyoruz.
Buraya geçti bir de.
Saadhak site'da
Daisy bir de sağa atacaklar.
Yani.
platforma yattı. Killjoy.
C split geliyor ama Saadhak abi.
Yeşilde inanılmaz. Şu anda Team Liquid'in işi çok zor ama bir ultisi gelecek. Kaplan gördü yakındaki rakibi. Les kendini kurtarabilir gibi duruyor. Double
Saadhak yiyor mu lan onu
30 seconds left.
door'a kaçarsa eğer arka tarafta Redgar'ın varlığından bahsetmek
orada? Yiyor.
Çok iyi
lazım.
Ay, mole
Les
pick.
attı.
yakaladı Jamppi ultiye rağmen ve şimdi Redgar sızıyor. Sızıyor. Redgar birden fazla vuramıyor çünkü Saadhak buranın hakimi.
Aa, Redgar neden?
Ya Redgar biraz sabırlı davransa şu round'u alabilirdi. Nets mid tarafını indirecek ama burada tabii Spike'ı sokmak birazcık daha zordu.
Lan Saadhak niye? Onu niye yapıyorsun?
Soulcas kendi pozisyonunu kendisi yarattı. Tüz buldu rakibini ve artık süre yok. Round bir kez daha Loud'a gitmiş durumda.
Süre bitti zaten.
Yani şu konumlarda Team Liquid'in özellikle arka arkaya verdiği seriden ötürü birazcık birazcık tutuk oynaması çok kolay.
Boost diyor, öyle bir şey mi demiş? Ciddi ciddi. Cenk mi? Efendim. Efendim?
Aslında başlanılacak.
Açıkçası.
Kısaya doğru gelen flash bu arada smoke olduğu için burada bilgi almıyor.
Aa, Aspas operatörle short'a indi.
Nets'in canı 17'ye kadar düştü round'un başlamasıyla.
Çok iyi alan aldı.
Soulcas'in Hızır gibi yetişmesi lazım.
Taret var ama.
Nets'in üzerinde bir baskı var. Ekstra yetenek kullanılmıyor. Can tazelenirken acaba Aspas tespit edebilir mi?
Oğlum Aspas'ın canı sıkkın. Misler Aspas bence.
Görecek şimdi Nets'i. Dash kullandı ve operatör vuruşu da kaçtı.
I told you.
Aspas fırsattan istifade edemedi.
Evet. Yani burayı dürtmeye devam edecekler.
Sence bugün kim kazanır? Loud kazanacak gibi.
Bu sefer savunma setup'ı birazcık daha değişti. Sky'ın da desteğini istiyorlar mid'de. Oyunun buraya yığılacağını düşündüler. Tabii hala kullanılabilecek bir tane tecrit var. Özellikle RT2 çok daha rahat olacaktır. Bu yüzden de mümkün olan maksimum yardımı Less'in olduğu bölgede toplamak tabii mantıklı bir seçenek.
Güzel Molly yine.
Backside'de bir oyuncu görüldü.
Double door aldıklarını düşündü. Double door'a kurt açtılar.
Şimdi Save
Info aldılar bu arada geri.
yavaş yavaş A'ya doğru tekrar dönüyor.
Double door boş diye.
Tabii Aspas'ın operatörü olduğunu bildikleri için
Bence Skye yavaş yavaş A'ya da kayabilir.
Long tarafından smoke'lar atıldıktan sonra bir flash desteğiyle oynayacaklar.
Bu side'a girecek yine Liquid muhtemelen bir şekilde.
Hemen bir tane Omen ultisi geldi bu arada.
Retake'e salıyorlar hatta side'ı.
Heaven altına doğru Redgar yerleşiyor ve hiçbir şekilde çekinmedi.
Oo.
Ona gelen bir flash desteğinin ardından Aspas site'ı arkada kabulleniyor.
Arkadaşlar Less'in ultisi var.
Yani dediğimiz gibi amaç şu an tecriti oynatmak.
Aa.
Less buraya ulti attığı gibi benim tanıdığım Nats gider buraya ulti atar.
Yani Nets'in de tecriti duruyor ve Less'in de tecriti duruyor.
Elinde bekler ultiyle.
O yüzden takas yapılacak bunlar.
Bak bekliyor. Hop tık attı.
Ve Nets biraz bekleyip bu şekilde kullandığı tecriti. Nanosürü bırakacak site'a. Bu nanosürü temizlenmesi lazım. Ve ardından long'ta kalan Seyf'in kill'i varlık Kaonz'un üstünde ve yakında şu anda Redgar ama kill'i çıkartamadı Redgar. Nasıl vuramadı acaba? Tüz kendini kurtardı tecrit etkisinden ama arkadaşlar için aynı şeyi söyleyemeyiz.
Beklemeyebilirler. Less?
Less 2 vurdu.
Birisi yakalandı ve sonunda Nets geldi, Tüz'ü vurdu.
Heaven'dan. 2, 3.
Belli bir müddet Aspas oyunda olmayacaktı. Şimdi kendine geliyor tecrit etkisinden sonra.
Operatör var, alamaz ki Liquid. Birini vurur operatör.
Ve operatör oldukça güçlü olabilir ama vuruşunu kaçırdı.
Aa, misledi.
22 canı kaldı Les.
Ulan operatör var dedim, misledi lan adam.
Arkadaşı gibi kaçırmıyor. Site'a ulaşamadı. Sol kes ve imha.
Operatör olmayan adam vurdu.
Başarılacak Les. 4 vurdu.
Kim biliyor musunuz?
Ellerinde bir tane ulti var, Viper yine aktif kullanılabilir. Yine mid'e doğru hamle yapmak isteyecekler. Mid'den çok fazla bir şey bulamadılar şimdiye kadar. Sadece yani yanlış değilsem bir roundda sol kesim falan aldığı bir skor vardı. Onun dışında ne B'de ne Double Door tarafında çok bir aksiyon gösterilmedi.
Soul Kes.
Oynanan iki round haricinde. Ve Tüz kapatacak.
Bence Soul Kes'i değiştirecekler.
Sonrasında peek'ini alacak bir patlayıcıyla beraber safe girmek istiyor ama o da tabii
Son sezonu Soul Kes'in bu takımda diye düşünüyorum.
Evet.
şu an yine bir eko ihtimali olduğu için bu riski almadı.
Önde değiller mi, nasıl sorun oluyor? Oğlum adamlar 7-1 yeniliyor lan.
Safe kapıya doğru ilerleyebilir arkadaşının kaplanıyla. Elinde de yitik Vandal var. Bugün pazarıma geldi. Ben de aldım. Tavsiye ederim. Güzel Vandal ve Les geriye doğru çekiliyor.
<laughs> Hayırlı olsun.
Ya Redgar IGL olduğu için
Teşekkür ederim.
Kostüm çok güzel bir kostüm.
bilmiyorum. Ne kadar iyi, ya belki çok iyi bir IGL'dir, hiçbir fikrim yok.
Kostüm değil, skin. Ya da desen diyebilirsin.
Desen mi? Desen demem. Kostüm ya da skin olur. <laughs>
Şimdi Yampi.
Oyunu yine Double Door'dan koruyorlar.
Kaplama diyebilirsin. Kaonzin.
Kaplama olur.
Safe garaja kadar geldi. C içerisinde iki tane savunmacı var. Kabiye kadar yerleşti Aspas. Operatör var elinde ve şimdi Les çıkmaya çalışıyor.
Hadi. A.
Safe durumun farkında. Arkadaşından yardım isteyecektir. Aspas long'a odaklanmıştı. Arkasını döner mi acaba? Açılan perde sonrasında Safe buradan çekiliyor ve hücum A'ya doğru ilerlemeye başladı.
Fake attı. A kontak. Yo, A'ya direkt oynuyorlar.
Kaynama noktası kullanılıyor ve artık hücumun aldığı da anlaşıldı.
Bu roundda Liquid çok iyi oynadı bu arada.
Saadhak müdahale etmeye çalışırken sol kesten harika bir vuruş ve plant'i alabilecekler.
Of.
Lurk'ü fark etmek üzere Council ama Safe onu da düşürdü.
Eyüp.
Ve plant de geldi. Team Liquid'in bu oyun stratejisi en sonunda işe yaradı.
Evet, yani o roundları çok yavaşlattıklarını biliyorduk. Bu sefer 1-2 kilit noktadaki kontrolü de alıp kaçırmayınca oradaki skorları rahatlıkla bir post plant oynayacaklar.
Güzel oynadılar ha. Oğlum baksanıza, Double Door'u aldılar.
Tabii rakibin burada hala bastırıp deneyebilecek pozisyonu var.
Double Door'u fakelediler. O esnada en az bir kişi A'ya işliyordu.
Ekonomi çok sağlam olduğu için gayet kolay arayabilirler.
Rotate'i çektikleri anda A'ya hızlandırdılar round'u. Çok iyi oynadılar lan.
Ama midde zaten bu skorda verildikten sonra pek şansları kalmamış gibi gözüküyor.
Ama rotate'i çekmek için de side'a Jett dash attı tabii smoke'un içine.
Şimdi çift taraflı bir baskı kuracaklar.
O ayrı bir konu.
Short'u da çıkartmamaları lazım ama yani Aspas'ın attığı son belki 6-7 atışın
Yani adam geldi buradan side'ın içine dash attı. Sonra geri çıktı. Bu zaten çok...
Başarı için. O yüzden entry görevinden çok yoksun kalacak gibi değil.
Sesim benim kısık mı geliyor?
Erken peek aldı ortaya doğru.
Şunu kısayım o zaman.
Ve Loud'un pek açılma düşüncesi yok.
Şöyle olsun.
Nets de garaja doğru ilerledi. Bu tareti Klasik olarak Less yine aynı yere koydu. Buna karşı bir yetenek kullanımı olacak mı acaba?
<clears throat> Şu an daha iyidir.
Harbor'ın ilk perdesi kullanılıyor. Ama ilginçtir, garajı tam kapatmadı bu perde ve Soulcas kaptanı kullandı.
Neyse burada beklemeyebilirler bu sefer ama kurt açıyor.
Eğer rakibi tespit ederse bir de ultiyle üzerine gitmeye çalışabilirler.
Gerçi Molly'si de var. Bu burada çok sıkıntı bir şey çıkabilir.
Aspas'ın bulunduğu pozisyon oldukça önemli. Redgar'ın düşmemesi lazım. Takımda tek smoke oyuncusu Redgar.
Yer değiştirdi.
Ve bir yandan da garaj aksiyonları kendini gösterirken Liquid buranın kontrolünü alamadı ve geriye doğru çekiliyor.
Oğlum Redgar peekleyecek mi acaba?
Aspas burada bir karar vermek durumunda tabii.
Ha! Redgar'ın oraya smoke falan atması lazım.
Redgar konum korumaya devam edecek.
Bir şey yap.
Biraz uzaklardan gelen bir tane smoke desteği var. Şimdi kendisini smokladı ve Cauanzin yaklaşmak ister mi daha fazla?
Attı. Bence tahmin ediyordu ya. TP de atabilirdi gerçi.
Ultiyi tabii ki kıracak Redgar burada, anladı rakibini ve B'ye doğru oyunu döndürüyorlar. İki tane sarmal var burada, bir flash desteğinin ardından kolaylıkla side kontrolü alınacak. Sayf'in hamlesi önemli. Ne kadar derine gitmek istiyor, ne kadar bağlantıyı pushlamak istiyor onu henüz görmedik. Soulcas etkilendi bayağı bir. Yarı canın altına kadar inmiş durumda ve neredeyse de düşecekti.
Dedim Viper ultisi var. Dikkat dikkat. Viper ultisi var. Dikkat dikkat.
Cauanzin hemen bir asist buzuyla beraber köşeyi kontrol ediyor.
Saadhak ne yapıyorsun oğlum? Ultin var.
Sayf'in yakında olduğunu anlamamış olabilir.
What are you doing Saadhak?
Şimdi bir tane defuse fake'i verildi.
Bro, what are you doing?
Defuse'e devam etmiyorlar.
Lan açsana ultini.
Saadhak burada çok sıkıntılı bir pozisyonda ama Saadhak kaçırmadı.
Fightlamak için açmıyor.
Sayf bu sefer kaçıran taraf.
Bilerek açmıyor.
Soulcas bir headshot'la beraber indirebilir rakibini ince bir açıda ama başarılı olamıyor. Team Liquid tarafı birebir takasların ardından birazcık daha kötü konumda kalmış gibi.
Mantıklı.
Açıkta yakalandılar.
Mantıklı. Çok mantıklı.
Böyle olunca da round kolaylıkla geldi.
Niye ultisini açsın ki oğlum adam?
Ya window altında.
Dedi.
Kim Radiant?
Ya işte.
Yani bir
Neyse.
Uğurluk mu takmış biri?
tık saygısızlık olarak aldım ama canı sağ olsun. Hani
Headset'in içeriden verdiği tepki stüdyodan duyuldu bu arada.
Ha, başkasından bahsediyor.
benim Radiant olduğumu unutmuş.
Unutuyor.
Ve şimdi
Headset alışık tabii mor uğurluklara.
evet, <laughs> Saadhak selam olsun.
<laughs>
Saadhak yine biraz rakibi yavaşlatmaya çalışıyorlar C içerisinde. Liquid oyunu hızlıca çevirdi tekrar.
Ben kim alır? Loud alır.
Ve garaja doğru atılan bir tane smoke hemen Harbor perdesiyle yanıt buldu. Sayf buradan hareketlenecek mi?
Zaten bayağı dominant oynuyorlar.
Atılan birim sarsının ardından ileriye doğru yöneldi.
Bu arada Liquid çözüm bulmaya başladı birazcık daha. Ama şöyle bir sıkıntı var. Loud da belli bir yere kadar bunu yer.
Ve biraz daha ilerlerse karşısında taret olacak Sayf'in. Yani o kadar güzel bir taret ki garajın kontrolünün alınmadığını biliyorlar ve Aspas şimdi dash'ini açabilir.
Sonuçta Aspas'ı böyle bu kadar yakına soktuk. Oo, Aspas'ı demek istedi.
Belli bir müddet burada vakit geçirebilir Aspas.
Aspas'ı bu kadar yakına soktukları sürece A'ya giremezler.
45 saniyenin içerisine girdik ve Team Liquid'in hücum yönü tekrar B olacak.
Oyunu B'ye yıkacak ama bu sefer B'de de oyuncu var. Yani buna dikkat etmek lazım.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Yine B'yi deneyecekler ve B'nin içerisine girdiklerinde bir takım Killjoy yetenekleri burada mevcut.
Ya rakip.
Site arkasında Tüz'ü görüyoruz.
30 seconds left.
Bu hücum başlamak üzere ve dalga var. Cauanzin. Yakındaki oyuncuları gördü Cauanzin. Ya bir düşürdü şans eseri bir tane daha yakaladı ve Sayf.
Oo!
Less'i bulmuş Cauanzin içeride.
Oo!
Harika oynuyor. Sayf'in yanıtları var ama bir arkadaşı daha var Cauanzin'in. Ne klasik kaldı Tüz ve üstüne gelirken Sayf'i buldu.
Ay! <laughs>
Dash'le yakaladı ve Nets kalan son isim. Çok da süre yok zaten Aspas. Desteğe geldi.
Yani
İçi kan ağlıyor.
<laughs> Aynen öyle.
burada şey çok önemli. Yani buradan izlerken çözüm üretmek kolay.
<laughs> Liquid şu anda içten içe acı çekiyor ve şimdi 3'ü alıp geri dönüş deneyecekler.
Üretirsin ama oynarken rakibin sonuçta böyle radardan yerlerini görmediğin için üretmek daha zor.
Turnuvada çok fazla geri dönüş oldu gözlemlediğimiz.
Ya burada zaten ana sıkıntı dedim ya.
En büyüğünü tabii ki biz yaptık bu geri dönüşlerden.
Neden?
Loud'un böyle bir komp oynadığını bildiği halde mesela şey yapıyorlar hani Haven'da saldırı başlamayı tercih ediyorlar.
Ve şimdi Redgar 89 canla kaldı. Hiçbir şey yapmadı haritada ve 89 canla kaldı. Bu mermiler ona isabet ediyor.
Başlayın abi savunmada.
Şimdi de
Zaten bu komp saldırıda her türlü daha güçlü bir komp biliyoruz yani bak.
haritayı tekrar işlemeye çalışacaklar.
Burada bir Viper var, burada Killjoy var, burada şey var.
Genelde garaja giriyorlar ama yani Viper ve Killjoy ikilisi C'de o kadar iyi oynuyorlar ki Team Liquid C tarafında asla rahatsız edemiyor rakibi.
Harbor var. Daha ne kadar güçlü olabilir ki savunma?
Bu sefer de Safe yine B önüne kadar geldi.
Ben saldırı başlamalarını beğenmedim.
Gelir gelmez o bu hediyeyi aldı rakibinden.
Oh.
Ve Killjoy yetenekleri açılacak. Nereye oynamaya çalışıyorlar? Tam zamanında bir tane perde geliyor Harbor'dan.
Kral drop dışı bağlanınca ne veriyor?
Ya zaten şu round'u oynamak bir işkence.
Title veriyor.
Eksik silahlar, armorlar vesaire. Bir de üstüne hasar alarak başlıyorsunuz. Daha yetmiyormuş gibi Skye ve <laughs> Skye ultisi ve tecritler var. Sorun olacak.
Map kimin? Loud'un map.
Soulcas hemen burada kaplanını kullandı ve yavaş yavaş C site'e doğru buradan oyunu çevirmek istiyorlar.
Ama komp'u görmeden önce seçiyorlar. Ya takımların ama diğer maçlarda oynadığı komplar genellikle aynı oluyor ya ondan.
Tabii bir tane sarsma geldi Saadhak'ın üzerine. Perdenin arkasına bıraktığı bir yası tavuzuyla beraber kendi savunmaya çalışacak. Patlayıcıdan gayet rahat uzaklaştı ama işte yeteneklerin zamanlaması çok doğru. Bu da Redgar'ı birazcık sıkıntıya sokuyor.
Atıyorum Loud TL'i eledikten sonra yarın Navi ile Haven oynarsa yine bu kompla oynayacak.
Onun üzerine gelen bir tane flash var. 4 oyuncu site'e çok hazır şekilde bekleyecekler. Bomba denemeleri gelebilirdi.
Öyle düşün.
Saadhak karbonladı sanırım. Less yine kontakta ve Liquid için çift taneli bir yenilgi ilk yarının sonunda.
Sağ olun.
Jamppi kısaya doğru Redgar'la geldi.
Umarım sürekli eliniz olur.
Burada kullanılan bir tane Şahin'le kısada birilerinin olduğunu öğrendi Loud.
Burada bu arada setup var.
Ardından da oyunu B'ye doğru çevirdiler.
Ama çok da umurlarında değil.
B içerisinde Killjoy'un yetenekleri var.
B'ye çevirdiler oyunu direkt.
Bunlardan acı çekerler mi?
Aspas'ın smoke'un içine girişine bak.
Alarm hemen kırıldı. Ve bu smoke'la birlikte plant'i alacaklar. Less arka tarafta bekliyor. Less beklerken de bir tane kaplan kullanılıyor ve yakalandı Harbor yalnız.
Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Less geçiş tutacak.
Oo.
Jamppi'yi yakaladı. Jamppi'yi yakaladıktan sonra da artık çok zor round.
Güzel bir bait vardı orada. Bir de yan taraftan Saadhak'ın kontağı.
Oo.
Loud'un zaten bütün oyun daha iyi yaptığı şeylerden bir tanesi buydu. İkili pozisyonlarda sürekli iyi açıları kendi istedikleri pozisyonda tutmayı başarıyorlar. Aspas da son saniye burada desteğe gelince artık defuse mümkün değil. İçeriye doğru kullanılan bir tane flash var.
Yatamıyor ki.
Acele etmeyecekler.
Smoke var.
Tabii smoke olduğu için biraz heyecanlanıldı ama Nats tek başına. Son bir tavuzu var mı diye bakıyorum.
NT.
Hayır. Cauanzin de burada skoru çekmek istiyor gibi gözüküyordu.
Olduğu kadar. O 12'yi vermek istemiyorlar
Yani adı for.
Evet ve
çünkü.
Şimdi Smoke'la beraber C'ye doğru oynanacak. Hemen bir tane kurt desteği var.
Haklı olarak.
Çok hızlı bastıracaklar Redgar'ın üzerine ve Loud şu an tamamen ivmeyi kendi tarafına almış durumda.
aynen öyle.
Aspas'a gelen bir tane sersemletme vardı. Nats Shot'la beraber Saadhak'a indirmiş. Smoke'a dikkat edilmesi lazım. Sağına çok güzel döndü Aspas. Bir de arkasında mükemmel bir oyun ama Jamppi'nin patlayıcısı tat kaçırıyor. Safe arkalamak istedi. Oranın kontrolü şu anda alınmış gibi. Jamppi site'e hemen sokmayacak. Tabii elinde artık bir Phantom var.
Dedim safe yetişirse eğer şuradan belki round'u kazandırabilir ya bu arada şöyle.
Arkalamaya çalışıyor şu anda Aspas. Özür diliyorum, Safe.
Ama taret arkaya bakıyor.
Ve Cauanzin yavaş yavaş yaklaştı. Gördü rakibine, rahat bir vuruş oldu kendisi için.
Oo, çok zor artık.
Silah farkı kendini iyi de niye gösterdi ve artık Safe arkalayamadan C'yi bile kaybedebilirler.
Safe'in de özgüveni kalmamış ki ilerleyemiyor. Dönerler diye belki arada kalıyor adam, bekliyor burada.
Bir fake flash bıraktı Soulcas ama çok da işe yaramıyor.
Tamam, bitti zaten round.
Zaten taret var.
Bir yerde belli.
Sayf'in yeri de belli. Bu bir force'tu. Artık round ile birlikte iyice haritanın kaybedildiğini de söyleyebiliriz.
Spike planted.
Sayf'in geldiği bölgeye doğru bakan isimler 3 kişi triple peek'e karşı bir tabii ki yanıtı yok Sayf'in. Ve 12-2 eleme maçı olduğundan
Ya.
Oğlum çok iyi oynuyorlar ya.
bahsetmiştik. Loud biraz sert girdi maçta.
Headshot var. Burada Astavuz'un üzerinden hızlı bir şekilde konum değiştirdi. Tüz takası biraz geç de olsa almış pozisyonda ve artık sol kesin düşüşüyle beraber bir flash eksik oynamak durumundalar.
Dave Ranked jetlerine döndü. Hayırlı olsun. Dave'in de şeyi gitti. <laughs> Mentali gitti.
Tabii ki Breach ve Norman bu açığı kapatıyor.
Soulcas erken düştü ve bir fight daha var. Sayf kazandı.
Çok iyi.
Fight 5 canla kaldı.
Spike down mid.
Soulcas olmadığı için can da tazelenemeyecek zaten. Ve yavaş yavaş B'ye doğru tekrar adımlar atıldı. Cauanzin'de bir tane flash var. Viper düştü ama Harbor duruyor ve Harbor'ın yeteneği beklenilebilir belki. Ama beklemediler. Şimdi evet, beklediler. Gelmiş. Geldikten sonra da bu perde kullanıldı Harbor tarafından. Ancak hemen bir karşı smoke atılıyor ve bir peek var. Sayf'i buldu Less. Haritada gezerken iyi iş çıkardı. Ardından C'ye gittiğinde yakında Redgar olacak bir iki oyuncu geliyor. Cauanzin burada kill'i çıkardı Cauanzin.
Player standing. 30 seconds left.
Nasıl hayatta kaldılar? Less düşmedi ve arkadaşını korumayı başardı Cauanzin.
Spike planted.
Artık Jamppi sona kalan isim ve çok da beklemeden rakibin üzerine gidecek. Açıkçası pek bir şans yok. Loud 13-2 ile ilk haritayı tamamlıyor.
GG.
Jamppi'de bir tane Sars var, iki flash var. Hiç şans yok diyemeyiz ama oldukça zor.
Bence diyebiliriz.
Can tazelemesi de kullanılıyor. Less üstünde Nanasür açıldı, bir fake verildi. Peek'e çıkılacak. Jamppi sadece bir kill alabildi ve bu maç kolay bir şekilde kapatıldı.
Attackers win.